Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. yirmi iki Nisan iki bin yirmi iki Cuma günü günlük Covid on dokuz tablosu. Aşılamada birinci doz uygulama elli yedi milyon sekiz yüz on bir bin üç yüz yirmi üç. İkinci doz uygulama elli üç milyon yirmi dört bin beş yüz yirmi altı. Üçüncü doz uygulama yirmi yedi milyon yedi yüz yirmi dokuz bin yedi yüz yirmi dokuz. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Malık-, Manisa, Zonguldak, Mavi ve ilk on ilimiz. Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa, Turuncu, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı, Elazığ ise sarı renk. Türkiye genelindeki toplamında test sayısı yüz kırk dokuz bin iki yüz elli iki. Vaka sayısı iki bin sekiz yüz doksan sekiz. Vefat sayısı on beş.
İyi tamam.
İyileş-, iyileşen hasta sayısı on dokuz bin altı yüz doksan üç. Günlük test ve vaka oranı ise bir nokta doksan dört.